Evet arkadaşlar, bugün size nasıl E B A'ya girileceğini göstereceğim. E B A'ya giriyoruz. Ve burada bir tane engel çıkıyor. Kapat değil, buradaki çarpı işaretine basacağız. Öğrenciye tıklıyoruz. Burada T C kimlik no'yu ve E B A şifresini yazıyoruz. E B A şifreniz yoksa E B A şifresi nasıl alınır'a basarak E B A şifrenizin nasıl alındığını öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Oraya da T C'mi ve E B A şifremi yazdım. Burada yine bir engel çıkıyor. Aynı şekilde yine çarpıya basacağız. Burada E B A'ya devam ete basacağız. Şu anda E B A'ya girmiş bulunmaktayız. Ama bazenleri E B A sorunları olduğundan dolayısıyla E B A'ya girilmemektedir. Yine de bekle, bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, E B A'ya girmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.